Muhterem milletvekilleri, hani biz Suriye'nin hakimi olmuştuk? Hani Orta Doğu'da kazanan Türkiye'ydi? Hani anlı şanlı etkili yetkililerimiz Emevi Camii'nde namaz kılmış, Golan Tepelerine karşı kahve yudumlamıştı? Ne oldu şimdi? İsrail Şam'ın göbeğinde önce Şara'nın sarayını, sonra Genelkurmay'ı vurdu. Taşeronluğunu yaptığınız A B D, İsrail ile birlikte Y P G hükümeti kurmanın peşinde. Siz ise çıkmış birliklerimizde olumsuz bir durum yok diyorsunuz. Bu mudur büyük stratejiniz? Suriye'yi yıllarca meşru saymadınız. Şimdi neredeyse motosikletlerle götürülüp Şam'ın teslim edildiği derme çatma Şara hükümetine isterlerse yardım ederiz diyorsunuz. Bu millet artık sizin çelişkilerinizin bedelini ödemekten yoruldu.